Koronavirüse karşı aşı olmanın önemine vurgu yapan Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı, şehrimizde HES haritası günden güne kızarmaya devam ediyor. Turizm bölgesi olmamız, halkımızın erken rehavete kapılması, maske mesafe kurallarına uyulmaması beraberinde de vaka artışını getirdi. Pandemiden kurtuluşumuzun tek yolu olan Covid aşılarımızı lütfen olalım. Aşının olumlu etkilerini yoğun bakımlara yatış oranında ve hasta sayısında görüyoruz. Aşı olmaktan korkmayalım. Bir an önce sırası gelen vatandaşlarımız aşılarını olsun. Kendiniz ve yakınlarınızın sağlığı için yarın çok geç olmasın dedi. Başhekim Profesör Doktor Hüseyin Lakadamyalı hastane olarak Alanya genelinde 178.436 aşı sayısına ulaştıklarını açıkladı. Lakadamyalı, milli mücadelemiz olan Covid-19'la savaşımız hala devam ediyor. En büyük kozumuz olan aşıyla bu hastalığı hep birlikte yenebiliriz. Bizler aşılama ekibimizle birlikte faaliyetlerimize ara vermeden devam ediyoruz. Gece 24'e kadar sağlık çalışanlarımız vatandaşlarımızın aşılanması için elinden geleni yapıyor. Alanya genelinde 178.436 aşı sayısına ulaştık. Bir sağlık çalışanı bir günde ortalama 300-400 vatandaşımızın aşılama işlemini gerçekleştirmekte. Son dönemlerde aşıya olan ilginin giderek artması da bizleri sevindiriyor dedi.
Ben de almam randevusuz olduğum için.
Lakadamyalı vatandaşlarımız randevu aldıktan sonra saatine bakmadan hastaneye gelerek aşısını olmak istemesine yönelikse şu uyarıda bulundu. Bu durumda aşılama biriminde yığılmalar olabiliyor. Halkımız randevusunu aldıktan sonra saatine dikkat ederek aşılama ünitemize başvurursa istemediğimiz bekleme süreleri de ortadan kalkmış olur. Bu bağlamda hastane olarak bizler de randevu sayılarını arttırıp saat aralığını genişleterek daha fazla hastamızın aşılanmasına katkı sağlamaya devam ediyoruz dedi.
Evet.
İkisi de Hilmi de öyle.
Evet. Hilmi Bey de. Olma, pastırma.